Aracımız 2016 model Dacia Sandero Stepway. Bu aracımızın gizli özelliklerini açtık. Aynı zamanda hız sabitleme, limitleme montajı gerçekleştirdik. Kolumuz PSA koluyla yapıyoruz. Cruise ışığımız göstergede devrede. Limitimiz devrede. Yokuş kalkış özelliğini açtık. Araca ayağımızı frenden çektiğimizde 3 saniye bekliyor. Daha sonra geriye salar. Tekrar bastığımızda, ayağımızı çektiğimizde 3 saniye bekler. Tekrar geriye salar. Yol bilgisayarından kalan yakıt, dış sıcaklık göstergesi, anlık tüketim, ortalama tüketim, bunları açtık. Müşterimize hayırlı olsun.